Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Ama arkadaşlar ondan önce lütfen kanalımıza abone olup like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk önce zaten ben bunu dün sen yani zaten almıştım gördüğünüz gibi. Onda savaşçım var. Ee, ve demiştim yani zaten demiştim size ee, bu şeyi alacağım. E, adını yani işte bu karakteri alacağım. Alacağım dediğim işte bunu yedi yüz elli kupa yapacağım. Şu an dört yüz yirmi dört. Yani hala dört yüz altmış kupa yapamıyorum yani. Çünkü çok zor yani yapmak. Bakalım e, bir iki, iki kişi varmış. Davet edelim. Savaşıyorlar mı? Evet yani. Evet yani savaşıyorlar. Hmm. Arkadaşlar e, burada arkadaşlar burada bizim Shelly'mizin yani yani hiçbirisinin yıldız gücü gelmedi değil mi? Ama Shelly'nin artık aksesuarı geldi. Gördüğünüz gibi bastığımızda geldi. Shelly ile doğru atılı. Yenilmez zaman kaybetmez maçın kullanma hakkı. Maç başı kullanma hakkı üç. Ee, evet arkadaşlar, bu arada size kodumu göstereyim yani. Bazıları beni arkadaşlık et, etmek isterse için kodumu göstereyim size. Sahip olduğum kod görüyorsunuz. İşte. Bu arada benim en düşük arkadaşım kaç kupa ya? Acaba en düşük arkadaşım seksen kupaymış. Neyse. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz ve bay bay.